Çikolata mı var? Sessiz sessiz onu almamız lazım. Yummy yummy.
Aa, çikolatalarım yok. Abur cuburlarımı almışlar. Canan, Canan.
Efendim?
Çikolatalarımı almışlar.
Aa, kim almış acaba?
Bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Hmm, ben biliyorum, tahmin ediyorum.
O.
Hemen gidip onları bulayım ben.
Hadi git bul.
Bence çocuklar aldı. Bakalım neredeler? Bakalım neredeler? Burada değiller. Hii, buralardan bir ses geliyor. Neredeler acaba? Aa, burada da değiller. Şuraya bir bakayım. Buradalar mı? Hii, burada da yoklar. Burada da değil. Aa, yakaladım sizi. Ne yapıyorsunuz siz burada? Siz babanızın çikolatalarını mı çaldınız? Ha? Neden izinsiz alıyorsunuz? Hadi kalkın bakayım, hapse atacağım size. Yürüyün. Yürüyün. Hemen hapse gidiyorsun.
Gelmeyeceğiz, gelmeyeceğiz.
Erkan. Erkan, ben hırsızları buldum. İki tane küçük hırsız var burada. Çikolatalarını evet. Hani yatalım olur mu?
Tamam. Gelin bakayım size. Gelin bakayım. Benim çikolatalarımı siz mi aldınız?
Evet.
Hı? Neden alıyorsunuz benim çikolatalarımı?
Küçük çocuklar.
Benim çikolatalarımı siz mi aldınız?
Evet.
Neden benden izinsiz alıyorsunuz? He? Neden benden izinsiz? Gelin bakayım. Gelin. Gelin bakayım, sizi buraya hapse atıyorum.
No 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 yok, çabuk girin hapishaneye.
Bir daha. Bir daha.
Burada kalacaksınız demir parmaklıkların ardında. Bir daha kimsenin eşyasını, yiyeceklerini izinsiz almayın, tamam mı?
Duydunuz mu?
Bak bak, çabuk çabuk yerine. Çabuk yerine geç. Yerine geç çabuk. Tut onları, yakala, at yerine. Aa, bunlar kaçıyorlar. Sen de cücük geç bakalım yerine. Küçük cüce seni. Aa, bunlar kaçıyorlar. Kaçıyorlar bunlar.